Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. UEFA Avrupa Ligi 4. maçında temsilcimiz Beşiktaş Malmö'yü 2-1 mağlup etti. Golleri Ernest Muçi ve Semih Kılıçsoy attı. Puanını böylelikle 6 puana ulaşmış oldu. İlk 11'ine baktığımızda Paulista ve Rashica sakatlıklarını atlattı ve bugün karşılaşmada kadroda yer aldılar. Immobile Kasımpaşa maçından sonra sakatlık geçirmişti. Bugünkü karşılaşmada kadroda yer almadı. İlk 11'ine baktığımızda kalede Mert Günok, Svensson, Paulista, Felix, Masuaku, Gedson Fernandes, Şerendur, Ernest Muçi, Rafa Silva, Joao Mario ve ileride Semih Kılıçsoy'la başladı. Rashica yedekler arasındaydı. Paulista da ilk 11'de başladı. Özelinde ben hocanın Paulista'yı ilk 11'de başlatacağını düşünmüyordum. Çünkü sakatlığını atlatan bir Paulista vardı. Yani her ne kadar antrenmanlara katılmış olsa bile yani maç oynamak farklı bir şeydir. Ama hoca tercihini Paulista'dan yana kullandı. Bunun dışında forvet alanında acaba Rafa Silva'yı mı orada oynatır, Semih Kılıçsoy'u mu oynatır yoksa Mustafa Hekimoğlu'nu mu oynatır diye bir düşünce vardı ama hoca tercihini Semih'ten yana kullandı. Özelinde zaten Semih Kılıçsoy da forvet alanında oynamayı seviyor. Asıl mevkisi de zaten kendisi de hep dile getiriyordu. Ben forvet alanında oynamak istiyorum. Orada daha iyiyim. Orada kendimi daha rahat hissediyorum diye. Ve bugün de hoca onu forvet alanında denedi. Maça dönmüş olduğumuzda saha içerisinde agresif futbolunu sergileyemeyen, 3. bölgede pas opsiyonlarını doğru yapamayan, temposunu çok fazla yukarı seviyeye çıkartamayan, pozisyona giremeyen, pozisyon üretmekte sıkıntı yaşayan, isabetli şutu olmayan, 10. dakikadan sonra ön alan baskısı yapan ama 20-25. dakikalardan sonra o baskıyı bırakan, o baskıya devam etmeyen bir Beşiktaş takımı vardı. Özellikle evet ilk 10 dakikalık oyunda biraz daha Beşiktaş takımı rakibini denemiş olabilir. Biraz da hani maça yeni başlıyoruz, bir 10 dakika bakalım rakibim ne yapacak demiş olabilir ama 10. dakikadan sonra aslında baskıya başladığı zaman Beşiktaş'ın agresif futbol oynamaya başlayacağını, biraz daha pozisyona giren taraf olacağını düşünmeye başlamıştım ama 20-25. dakikalardan sonra hem baskıyı bırakan hem de pozisyona girmeyen bir Beşiktaş takımı oldu. Özellikle yani bu tür baskı yapmaya başladıysanız, rakip alanda, ön alanda baskı yapmaya başladıysanız pozisyona girmek zorundasınız. Yani pozisyona gireceksiniz. Bunun başka yolu yok. Yani baskının bir anlamı olması gerekiyor. Yani bugün bütün takımlar zaten ön alan baskısı yapıyor ama önemli olan orada gol pozisyonlarına girebilmektir. Yani atarsınız atamazsınız. Bu ayrı bir mesele ama önemli olan orada gol pozisyonlarına girmek lazımdı. Özellikle bu kadar ön alanda baskı yapmaya başlamışken burada Beşiktaş takımının en azından kaleye şutlar çekmesi lazımdı. En azından biraz daha pozisyona giren bir Beşiktaş takımının olması gerekiyordu. Yani ilk 45 dakikalık oyuna baktığımızda Beşiktaş takımının pozisyonu yoktu. Onun dışında Baskıyı dediğim gibi devam ettirmeniz lazım. Yani 45 dakika baskı yapamazsınız ama bunu biraz daha 10. dakikada baskıyı başlatıp 20. dakikada bırakmamanız gerekiyordu. O baskıyı biraz daha devam ettir ve bunun yanı sıra da orada önemli olan Rafa Silva'yı, Muçi'yi, João Mario ve Semih Kılıçsoy dörtlüsünü doğru kullanıp pozisyona giren bir Beşiktaş takımının olması lazımdı. Bugün o anlamda 3. bölgede agresif olamayan, pozisyon üretmekte sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş takımı oldu. Özellikle Muçi, Rafa, Semih'in biraz daha yakın oynaması gerekirdi. Hatta Rafa Silva'nın bazı zaman zaman 10 numara pozisyonunu terk edip kenarlara top almaya geldiğini gördük. Yani Rafa Silva, Semih, Ernest Muçi üçlüsünün daha yakın oynaması gerekiyordu ve Rafa Silva'nın biraz daha kenarlarda değil biraz daha orta alanlarda bulunması lazımdı. Burada bile zaten Beşiktaş takımının biraz daha ön alanda sıkıntı yaşadığını görmüş olduk. Bununla beraber Gedson'u biraz daha ceza alanının içine girmesi gerekirdi. Mario içeriye baktığında içeride topları karşılayacak Beşiktaşlı oyuncular olmadığı için geriye dönmek zorunda kaldı. Yani zaten sağ taraftan çok fazla giden bir Beşiktaş takımı olmadı. Zaman zaman sol taraftan gitti ama João Mario içeriye baktığı zaman da sadece içeride Semih Kılıçsoy vardı. Mesela orada Gedson Fernandes'in ceza alanının içinde olması gerekiyordu. Rafa Silva'nın yayın üzerinde olması lazımdı ve Ernest Muçi'nin de arka tarafta yine aynı şekilde ceza alanının içinde olması gerekiyordu ki en azından orada topları karşılayabilecek bir Beşiktaşlı oyuncuların olması lazımdı. Özellikle João Mario içeriye baktığı zaman geriye dönmek zorunda kaldı ve Beşiktaş takımı 3. bölgede sol tarafında bulunurken bir anda geriye dönen bir Beşiktaş takımı oldu. Masuaku topu aldı. Masuaku içeriye bakıyor, yine kimse yok ve bu sefer geriye oynamak zorunda kalıyor ve top Felix'e kadar geldi. Yani biz bunu gördük. Beşiktaş takımının burada içeride daha fazla oyuncuyla olması lazımdı. Bununla beraber bakıldığında Gedson, Semih ve Muçi ceza alanı içinde olması gerekiyordu. Önemli olan ceza alanı içinde 3-4 oyuncuyla olması gerekirdi Beşiktaş takımının. Az kişiyle çok iş yapmaya çalıştılar ama burada yorgunluk da başladığını gördük. Yani siz az kişiyle çok iş yapamazsınız. Az kişiyle çok iş yapamazsınız. Burada Beşiktaş takımının doğru iş bölümü alması lazımdı. Bunları doğru yapması gerekirdi. Bu anlamda doğru yapamadığını gördük. Topa sahip olan Beşiktaş ama pozisyon veya kaleye şut sayısı baktığımızda 0. Yani siz bir şeyler ispatlamak istiyorsanız bu maçta daha agresif, daha fazla pozisyona giren bir Beşiktaş olması gerekirdi. Yani rakiple kalitenize baktığınızda arada dağlar kadar fark var diyebiliriz. Ama Beşiktaş takımı bu anlamda agresifliğini gösteremedi. Özellikle Van Bronckhorst baştan önce kendi oyunumuzu oynayacağız ve ön alan baskısı agresif olan bir Beşiktaş takımı görmek istiyorum. Düşüncemiz bu demişti ama bunu saha içerisinde yansıtamayan bir Beşiktaş takımı vardı. Özellikle yani ilk 45 dakikada Beşiktaş takımının ne oynadığını, ne yapmak istediğini tam anlamıyla bilemedik. Organize olamayan bir Beşiktaş takımı vardı. Hatta gol de yiyebilen bir Beşiktaş takımı olabilirdi. Ama ilk yarıyı 0-0 Beşiktaş'ın önde kapatması Beşiktaş adına önemli bir iş oldu. Çünkü 1-0 geriye düşse maçı belki toparlayamayabilirdi. Ama ilk yarıdaki Beşiktaş takımının organize olamadığını, ön alanda çok büyük sıkıntılar yaşadığını Gördük. İyi bir oyun izlemediğimizi söyleyebilirim ilk yarıyla ilgili. Mesela sıfıra hiç inmedi. Ne Svensson ne Masuaku bindirmelere hiç katılmadı. Bunların daha fazla bindirmelere katılması gerekiyordu. İleriye çıkarken hızlı çıkamadılar. Hep topu ikilettiler. Topla hızlı oynayamadılar. Yani zaten ileriye çıkana kadar takım kendi bölgesine yerleşti. Burada Beşiktaş takımının tek paslarla ileriye hızlı bir şekilde çıkması gerekiyordu topla birlikte. Ama Beşiktaş'ta futbolcular sürekli topu durdurarak ikileten bir Beşiktaş takımı oldu. İlk haftalarda Beşiktaş takımı daha böyle topla hızlı oynayan taraftı. Topu çok hızlı bir şekilde döndürüyordu ama bu konuda geride kaldığını söyleyebiliriz. Eksik kaldığını söyleyebiliriz ve dediğim gibi zaten siz ileriye çıkana kadar takım zaten kendi bölgesindeki yerini aldı ve orada da zaten sürekli topları kaybeden bir Beşiktaş takımı oldu. Bu anlamda sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş takımı vardı. İlk yarıdaki oyun Beşiktaş adına iyi bir oyun değildi. İkinci yarıya döndüğümüzde pozisyona giren, şut çeken, ilk yarıya göre biraz daha iyi olan bir takımdı. En azından pozisyon anlamında, pozisyona girme anlamında iyiydi. İlk yarıda bu konuda çok sönük kalmıştı. İkinci yarıda pozisyona girdiği gibi kalesinde de pozisyon veren bir Beşiktaş vardı. Özelinde 50 ile 65 arasında gol de atabilirdi, gol de yiyebilirdi. Orta alanda rakibe boşluk bırakan, rakibi karşılayamayan, geniş alan veren Beşiktaş vardı. O anlarda evet golü düşündünüz ama alan kapatmayı da ihmal etmemeniz gerekirdi. Biraz daha kompakt futbol oynamaya çalışmalıydınız. Yani golü yeseydiniz toparlanma anlamında sıkıntı yaşayabilirdiniz. Yani 1-0 geriye düştükten sonra Beşiktaş takımı belki reaksiyon gösteremeyebilirdi. Zaten ligde almış olduğunuz iki tane mağlubiyet var. Onun da etkisiyle beraber belki maçı toparlayamayabilirdiniz. Zaten ilk yarıda kötü bir futbol oynamışsınız. İkinci yarıda da hem pozisyonu veriyorsunuz hem de pozisyona giren tarafsınız. Ama burada biraz daha alan kapatmalarını doğru yapmanız gerekiyor. Özellikle bu tür maçlarda biraz böyle 1-0 geriye düştüğünüz zaman biraz daha maçı toparlamanız biraz daha zor oluyor. Bir daha tekrardan gol atmanız zor oluyor. O yüzden Beşiktaş takımının burada biraz daha kompakt futbol oynaması gerekiyordu. Biraz daha orada alan kapatmalarını doğru yapan, orta sahada işi sıkı tutan, kaleye fazla rakibini yaklaştırmayan bir Beşiktaş takımının olması gerekirdi. Oyunu daha fazla ön alana itmesi lazımdı. Bu anlamda sıkıntı yaşayan, oyunu kontrol elinde bulunduramayan bir Beşiktaş takımı oldu. Maç o dakikalar arasında iki taraf adına da gelgitli bir maç olabilirdi işin açıkçası. İstekli oynayan, bir şeyler yapmaya çalışan, reaksiyon vermeye çalışan bir takım gördük Beşiktaş adına. Kanatları çok fazla etkili kullanamadı. Ne ilk yarıda ne ikinci yarıda. Ernest Muçi ve João Mario çok aslında istenilen performansları veremediğini söyleyebiliriz. Belki Beşiktaş biraz daha merkezden zaten üretmekte zorluk yaşıyor. Yaşarken belki kenarlardan biraz daha üretme anlamında iyi olsaydı belki daha fazla pozisyona giren bir Beşiktaş takımı olabilirdi. Ama bu konuda da Beşiktaş takımının kanatlarının çok fazla iş yapmadığını Gördük. Yani özelinde mesela ilk 60 dakika falan Semih Kılıçsoy'a çok fazla top gelmediğini, biraz daha sıkıntı yaşayan bir Semih Kılıçsoy'un olduğunu gördük. Yani burada da Semih'i suçlamaya gerek yok. Çünkü Semih Kılıçsoy'a siz top getireceksiniz ki Semih öyle kendini göstersin. Ama siz kenarlardan top getirmiyorsanız Semih'i suçlamaya gerek yok. Bu anlamda da Semih Kılıçsoy'un ilk 60-65 dakikalık performansı çok fazla iyi değildi. Siz ne kadar kenarlardan top getirirseniz Semih adına o kadar daha iyi olur. Ne kadar pozisyon üretirseniz Semih'i o zaman daha iyi görebiliriz. Bu anlamda oyun içerisinde sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş takımı oldu. Oyuncu değişikliklerinden sonra rakip kaleye daha fazla giden, daha fazla gol pozisyonuna giren, daha fazla kaleye şut çeken bir Beşiktaş takımı gördük. Daha hareketli oynadığını söyleyebiliriz ilk yarıya göre. Yani aslında bu oyunu ilk yarıda da devam ettirmeliydi. İlk yarıda da bu oyunu oynamalıydı ama ilk yarıda bu anlamda çok sönük kaldı. Ama ikinci yarıdaki oyun en azından ilk yarıya göre biraz daha iyiydi. Daha zevk veren bir oyun oynadığını söyleyebiliriz en azından pozisyon anlamında. Çünkü ilk yarıdaki 45 dakika oyun gerçekten çok sıkıcı bir oyundu ve zaman geçmek bilmedi ama ikinci yarıdaki oyun en azından biraz da özellikle değişikliklerden sonra hem hareketli oynayan hem daha ne yaptığını bilen hem de pozisyona giren bir Beşiktaş takımı olduğu için biraz daha dakikalar hızlı geçtiğini söyleyebiliriz. Ama ilk yarıdaki oyun gerçekten sıkıcı bir oyundu. Bununla beraber değişikliklerden sonra hücumda iyi olan, daha organize çıkabilen bir takım vardı. İlk yarıda başı boş oynayan Beşiktaş takımı vardı. Hücumda ne yaptığını bilmeyen bir takım vardı. Özellikle Rashica oyuna girdikten sonra, El Musrati oyuna girdikten sonra Beşiktaş'ın biraz daha ön alanda toparlandığını, biraz daha pozisyona girdiğini ve zaten 72. dakikada değişiklik yaptı. 76. dakikada da hem Svensson'un bindirmesiyle birlikte golü atan bir Beşiktaş takımı oldu. Özellikle Svensson'un aslında ilk yarıda da daha fazla bindirme yapması gerekiyordu ama öndeki Ernest Muçi ile çok fazla anlaşamadığı için çok fazla bindirmelere katılamadı ama Rashica'nın oyuna girmesiyle beraber Beşiktaş'ın hücum alanında değişikliklerin gördük ve bununla beraber Svensson'un ilk bindirmeye katılmasıyla da asistini yapıp golü attıran bir Svensson oldu. Mesela daha fazla bekleri ileriye çıkartmalıydı. Masuaku'yu da daha fazla ileriye çıkartması gerekiyordu hocanın. Çok fazla Masuaku'yu da ileride fazla göremedik. Bu oyuncuları bu tür anlamda ileriye çıkartmanız gerek ki ofansif anlamda destek olmaları lazım. Sadece savunma anlamında değil, ileride de hücum alanında da sizi aslında bir nevi rahatlatırlar ve daha fazla oyuncuyla çoğalırsınız. Ama Beşiktaş takımı aslında bugünkü ilk 60-65 dakika çok fazla bek oyuncularının ileriye çıkmadığını gördük. Rashica'nın oyuna girdikten sonra Beşiktaş takımının ön alanı da hareketlendi ve biraz daha dediğim gibi ne yaptığını bilen bir Beşiktaş takımı oldu. O dakikaya kadar sönük kalan bir Beşiktaş takımı vardı. Ne yaptığını bilmeyen bir Beşiktaş takımı oldu. Yani Rafa ile birlikte aslında Beşiktaş istediği futbolu sahaya yansıttığını söyleyebiliriz. Van Bronckhorst hani ilk yarıda da maçtan önce de Sahada agresif olan, daha fazla gol pozisyonuna giren bir Beşiktaş takımı hedefliyorum demişti ama Rafa bunu ilk yarıdaki oynadığı oyuncularla, ilk 11'deki oynadığı oyuncularla yapamadı. Sonraki değişikliklerden sonra aslında daha fazla gol pozisyonuna giren, ön alanda biraz daha agresif futbol oynayan bir Beşiktaş takımı vardı. Beşiktaş bugün kazanması gereken bir maçı kazandı. Hem ülkemiz açısından hem de kendisi açısından Beşiktaş önemli bir galibiyet aldı. Bu maçı kaybetmiş olsaydı Beşiktaş, berabere kalmış olsaydı Beşiktaş camiası içerisinde karışıklıklara yol açılabilirdi. Özellikle zaten iki maçtır hem Galatasaray hem Kasımpaşa'ya yenilen Beşiktaş vardı. Orada bile hoca tartışmalarına sebep olmuştu. Bir de bu maçta mağlubiyet almış olsaydı Beşiktaş takımında bugünkü karşılaşmadan sonra hoca gitsin mi kalsın mı diye iyice yaygara kopacaktı Beşiktaş camiasının içerisinde. Belki radikal kararlar alınacaktı. Belki başka şeyler olacaktı. Ama Beşiktaş'ın en azından bu maçı kazanmasıyla biraz daha moral topladığını, biraz daha rahatladığını söyleyebiliriz. Evet, belki oyun çok fazla iyi değildi Beşiktaş adına ama en azından kazanarak bir moral toplayan Beşiktaş takımı oldu. Biraz daha üzerindeki ölü toprağını atmış oldu. Çünkü iki tane mağlubiyet aldıktan sonra bu galibiyet biraz daha Beşiktaş adına ilaç gibi geldiğini söyleyebiliriz ama Van Bronckhorst'un biraz daha B planı oluşturması lazım. Biraz daha oyuncuları doğru mevkide oynatması gerekiyor. Kendi sahasındaki istediği futbolu belki sahaya yansıtamadı. Ligin ilk 2-3 haftasındaki oyununu oynayamadı ama dediğim gibi kazanması önemliydi. Bu tür maçlarda, bu tür dönemlerde kazanma alışkanlığı elde etmiş olmak en önemli özelliklerden birisidir takım içerisinde. Özellikle Beşiktaş'ın artık biraz daha kötü oynadığı zamanlarda da maçı kazanması gerekiyor. Yani Kasımpaşa maçında kötü oynadınız. Mesela o maçı da kötü oynayarak da kazanmasını bilmeniz gerekiyor. Bu tür maçları biraz daha alışkanlık haline getirmeniz lazım. Her maç iyi futbol oynayamazsınız. Bazen kötü futbol oynadığınız zamanlarda da önemli olan o maçı kazanmasını bilmektir. Bugün Beşiktaş bunu yaşadığını, bunun deneyimini yaşadığını söyleyebiliriz. Bunu biraz daha alışkanlık haline getirmesi lazım. Üzerindeki ölü toprağını attığını söyleyebiliriz. Van Bronckhorst'un biraz daha B, C planlarını oluşturması lazım. Artık kafasındaki ilk 11'i ön alanda kimlerin oynayacağını, hangi oyuncular hangi mevkide oynayacağını artık bunların karar vermesi lazım. Biraz daha Van Bronckhorst'un analizlerini doğru yapması gerekiyor. Biraz daha ön alandaki oyuncuları artık doğru pozisyonlarda oynatması lazım. Biraz daha oyun sistemini geliştirmesi gerekiyor. Beşiktaş'ın biraz daha oyun sisteminde sıkıntılar yaşadığını hala daha görüyoruz. Van Bronckhorst'un biraz daha bunları üzerine çalışması lazım. Özellikle oyuncu grubuna geldiğimizde Paulista'nın iyi bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Beşiktaş takımındaki oynamadığı müddetçe, sakatlık yaşadığı müddetçe Beşiktaş'ın biraz daha savunma anlamında sıkıntı yaşadığını gördük. Her ne kadar Emirhan Topçu bir şeyler yapmaya çalışsa da, elinden gelen mücadeleyi verse de Beşiktaş'ın savunma anlamında biraz daha lider bir futbolcuya ihtiyacı vardı ve Paulista bunu karşılayan oyunculardan bir tanesiydi ve Paulista biraz daha oynadığı zaman Beşiktaş takım biraz daha rahat oynuyordu. Bugün Paulista'nın dönmesiyle beraber Beşiktaş adına önemli bir mesafe kat edildiğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde bakıldığında Felix iyi bir performans gösterdi. Mesela Felix de haftalardır iyi bir performans gösteriyor. Paulista ile de iyi bir ikili oldular. Aynı şekilde Emirhan Topçu'yla oynadıkları zaman onunla da iyi bir ikili oldular. Svensson ilk yarıda savunmada harika işler yapan bir Svensson vardı. Her ne kadar hücumda çok fazla çıkmasa da ilk yarıda iyi vardı. İkinci yarıda da Rashica'nın girmesiyle beraber daha fazla ileriye çıkan, hücumda da istediği işleri yapan ve asist yaptıran bir Svensson oldu. Yani Svensson bugün harika bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. İsteğini gösteren, hırslı oynayan bir Svensson vardı. Bugün Adana Demirspor'dan alınan bir oyuncu, bugün Avrupa'dan alınan bir oyuncu olmuş olsaydı şu anda acayip bir şekilde abartıyorduk ama Svensson'un biraz abartılması lazım. Gerçekten bugün harika bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Özellikle saha içinde istekli olması, iştahlı ve hücumda da istenilenleri yapan bir Svensson vardı. Artık Svensson'un da bu performansın üstüne koyup devam etmesi gerekiyor. Cher Ndour'a geldiğimizde onun biraz daha artık iyi oynadığını söyleyebiliriz. Bence iyi oynayan bir Cher Ndour var ama biraz daha topla hızlı hareket etmesi lazım. Hızlı düşünmesi lazım. Çabuk hareket etmesi gerekiyor. Ne kadar çabuk hareket ederse Cher Ndour için o kadar daha iyi olur. Yani topu ayağından bir an önce hızlı karar verip hızlı çıkarması lazım. Bu anlamda bir Cher Ndour var. Eğer bunu biraz daha atlatırsa Cher Ndour'da önemli bir mesafe kat edilebilir. Bununla beraber Gedson Fernandes harika bir performans ortaya koydu. Galatasaray ve Kasımpaşa maçlarında istenilen performansları ortaya koyamamıştı ama bu maçta orta sahada istenilen bir Gedson Fernandes vardı. Kalitesini sahaya yansıttığını söyleyebiliriz. Rafa Silva gerçekten iyi bir performans ortaya koyuyor. Yani Rafa Silva bu takımın beyni. Bugün saha içerisinden Rafa Silva'yı çıkartsak Beşiktaş takımı aslında hücumda istenilenleri veremez. Oyunu yönlendiren, bir şeyler yapmaya çalışan, oyuna yön veren, doğru oyun oynatmaya çalışan bir Rafa Silva var. Rafa Silva gerçekten onu sakatlık ve cezalı olmasından Beşiktaşlar çok fazla haz etmez. Onun için Allah Rafa Silva'yı korusun diyelim. Rafa Silva gerçekten iyi bir futbolcu. Kalitesini sahaya yansıtan futbolculardan bir tanesi. Ernest Muçi'ye geldiğimizde evet gol attı Ernest Muçi ama burada Ernest Muçi'nin biraz daha takım oyunu oynaması lazım. Biraz daha risk alması lazım. Yani ilk yarıdaki mesela oynamış olduğu oyun, yani top geliyor hep tek paslarla işi götürmeye çalışıyor. Hiçbir rakibin üstüne gideyim, dikine oynayayım, biraz daha risk alayım diyen bir Ernest Muçi yok. O yüzden Ernest Muçi'nin bu anlamda da biraz daha risk alması gerekiyor. Biraz daha rakip ceza alanının içine yönelmesi lazım. Bu anlamda risk alırsa bence faydalı olur ve biraz daha takım oyunu oynaması gerekiyor. Yani bireysellikle bir yere kadar varabilirsiniz. Evet gol atıyorsunuz. Kasımpaşa maçında gol attınız. Galatasaray maçında gol attınız ama biraz daha Ernest Muçi'nin bu anlamda performansını biraz daha göstermesi lazım. Biraz daha takım oyunu oynaması lazım. Biraz daha elini taşın altına koyması gerekiyor. Eğer bunları yaparsa Ernest Muçi takıma daha büyük katkılar verebilir. João Mario'ya geldiğimizde yani bir türlü Beşiktaş'ta istenilenleri veremiyor. Trabzonspor maçında ilk 11'de forma bulmuştu. Oradan şu zamana kadar João Mario ne oynuyor ne yapıyor hiç belli değil. Evet kolay bir ülkeden Ülke zorluğu yaşıyorsunuz. Kolay değildir bir ülkeye alışmak ama burada João Mario'nun artık kalitesini de sahaya yansıtması gerekiyor. Çok önemli takımlarda oynadı. Benfica'da oynadı ama artık Mario'nun kalitesini göstermesi lazım. Evet, takım oyunu oynayamayabilirsiniz. Evet, oyun anlamında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sisteme alışamayabilirsiniz. Ülkeye alışamayabilirsiniz. Kolay değil ama biraz daha saha içerisinde kalitesini göstermesi lazım. Yani illa takım oyunu oynayacak, illa şöyle oynayacak değil. En azından oyuna girdiği zaman ya da ilk 11'de başladığı zaman evet ya Mario bir şeyler yapıyor. İşte araya iki tane kilit pas gönderiyor. Kaleye şut çekiyor. Biraz daha saha içerisinde kalitesini yansıtmaya çalışan bir Mario'nun olması lazım. Yani şu anda Mario'yu tam anlamıyla et mi balık mı tam anlamıyla buna karar veremediğimizi söyleyebilirim. Mario'nun da artık biraz daha toparlanması gerekiyor. Biraz daha Mario'nun da takıma yardımcı olması lazım. Elini taşın altına koyması lazım. Yani bu takımda yarın Rafa Silva sarı kart cezalısı olduğu zaman Mario'nun artık bir şeyler göstermesi lazım. Rafa Silva ile belli bir yere kadar gidebilirsiniz. Bu da bir insan. O yüzden Rafa Silva'ya biraz daha destek olmak amaçlı Mario'nun biraz daha oyuna katkı vermesi lazım. Rafa Silva'ya biraz daha destek olması gerekiyor. Semih Kılıçsoy belki ilk yarıda istediği futbolu ortaya koyamadı. Çok fazla belki topla buluşmadı. Ama ikinci yarıda özellikle değişikliklerden sonra Semih Kılıçsoy daha fazla gol pozisyonuyla, daha fazla topla buluşan, bir şeyler yapan ve gol atan bir Semih Kılıçsoy oldu. Yani Semih bugün forvette istenilenleri yaptığını söyleyebiliriz. Bütün performansını ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Yani bence Semih'in de artık bundan sonraki bence mevkisi forvet olmalı ya da forvet arkası olmalı. Evet, belki ilk 11'de başlatmazsınız ama ikinci yarılarda Immobile'yi çıkarıp Semih Kılıçsoy'u o anlamda değerlendirebilirsiniz. Semih Kılıçsoy evet iki kanatta da elinden gelen her şeyi yapıyor. İki mevkide de elinden gelen her şeyi yapıyor ama biraz daha forvet alanında daha rahat oynadığını söyleyebiliriz. Çünkü güçlü bir oyuncu. Fiziksel anlamda gerçekten güçlü bir oyuncu. Özellikle bugünkü almış olduğu toplarda oyuncuyu devirerek o topu aldı. Burada da zaten fizik gücü devreye giriyor ve Semih orayı çok iyi kullandığını söyleyebiliriz. Semih'in daha fazla süre alması lazım ama bence forvet alanında daha fazla süre alması gerekiyor. Bugün Semih'in de gol atması önemliydi. O da ilk defa bugün gol attı. Şu ana kadar golü yoktu Semih Kılıçsoy'un ve bugün karşılaşmada golle tanışan bir Semih Kılıçsoy oldu. O yüzden Semih Kılıçsoy'u doğru zamanlarda, doğru anlarda kullanmakta fayda var ve Semih'i dediğim gibi daha fazla topla buluşturmakta ve istediği mevkide oynatmakta fayda var. Nerede rahat ediyorsa bence oyuncular orada oynamalı. Ve Semih'in gol atıp üzerindeki ölü toprağı kaldırması da Semih adına önemli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Beşiktaşlı taraftarların ve tüm Türkiye'deki gönül veren taraftarların Semih Kılıçsoy'dan beklentisi çok büyük. O yüzden Semih'in biraz daha burada gol atması önemliydi ama Semih'in çok fazla bunlara aldırış etmemesi gerekiyor. Oyununa odaklanması lazım. Yani o taraftarlar evet çok şey bekliyor ama o kendi bildiklerini yapsa yeter aslında Semih adına. Onun için daha fazlasını yapmasına gerek yok. Bence bu taraflara çok fazla takılıp kalmasın. Kendi bildiği en doğru işi yapsın Semih Kılıçsoy. Ve zaten herkes o işi yaptığı zaman zaten Semih Kılıçsoy'dan da çok memnun kalırlar. O yüzden Semih saha içerisinde her şeyi yapacağım demesine gerek yok. Çok fazla o tarafa takılı kalmasın. Kendi en iyi bildiği şeyi yapsın. Bunun dışında baktığımızda El Musrati oyuna girdikten sonra biraz daha iyi oynadığını söyleyebiliriz El Musrati'nin. Yani şu ana kadar El Musrati de çok iyi oynamıyordu ama bugünkü karşılaşmada El Musrati girdikten sonra aslında takımdaki değişimi de görmüş olduk. O da artık yavaş yavaş sisteme adapte oluyor, ülkeye adapte olduğunu gördük. Yani geçen sezon takıma katıldı ama şu ana kadar istenilen performansı veremiyordu. Bence bugünkü karşılaşmada El Musrati süre aldığı zaman boyunca iyi işler yaptığını söyleyebiliriz ama biraz daha El Musrati'yi görmekte fayda var. Rashica oyuna girdikten sonra Beşiktaş takımındaki zaten etkiyi gördük. Rashica girdikten sonra 3. bölgede hareketli olan bir Beşiktaş takımı oldu. Bununla beraber bakıldığında son dakikada 84'te Paulista çıktı. Emirhan Topçu oyuna girdi ve Rafa Silva çıktı. Salih Uçan girdi. Yani bunlar çok fazla istenilen performansları, o kalan zaman diliminde istenilen performansları veremediler ama bence Beşiktaş takımının en önemli 3-2 değişiklik yaptıktan sonra takımın toparlandığını söyleyebiliriz. Bir tanesi El Musrati ve Rashica ikilisinden sonra Beşiktaş takımı daha fazla hareketli oldu. Zaten o oyuncular girdikten sonra maç zaten 2-0'dı. O yüzden o oyuncuların çok fazla bir etkisini göremedik Emirhan ve Salih Uçan'ın. Ama burada El Musrati ve Rashica'nın daha fazla etkisini söyleyebiliriz. Hocanın değişikliklerine geldiğimizde 72. dakikada Mario çıktı. El Musrati oyuna girdi. Ndour çıktı. Rashica oyuna girdi. 84'te Paulista çıktı. Emirhan Topçu oyuna girdi ve 84. dakikada yine aynı anda Rafa Silva çıktı. Salih Uçan oyuna girdi. Hocanın değişikliklerini geç yaptığını söyleyebiliriz. Yani size galibiyet lazımsa, bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız illa gol atmanızı beklemeye gerek yok. Yani dakika 72'de değişiklik yapılmaz. Mesela 55 veya 60 arasında değişikliğin yapılması gerekiyordu. Orada aslında değişiklik sinyalleri geliyordu ama hoca 72. dakikayı bekledi. Bence çok geç kaldı bu değişiklik konusunda. Biraz daha erken yapmalıydı. Özelinde ben Rashica ve El Musrati değişikliğini görünce, onları oyuna alacağını görünce acaba Muçi'yi mi çıkaracak diye düşünmüştüm ama hoca burada kararını doğru yana kullandı. Şerendur'u çıkarıp Rashica'yı oyuna alması, Mario'yu çıkarıp El Musrati oyuna alması doğru bir hamle oldu. Değişikliği geç yaptı belki ama doğru hamleler yaptığını söyleyebiliriz. Yani burada bir başka hoca olsa o anda Rashica oyuna gir, Muçi oyundan çık diyebilirdi. Gol atma imkanını göz önünde bulundurduğu için Muçi'yi de saha içerisinde tutan bir hoca oldu. Hücumu düşünen, golü düşünen bir hoca oldu. Burada Van Bronckhorst'un doğru bir hamle yaptığını söyleyebiliriz. Ama oyuncu değişiklikleri anlamında geç kaldığını söyleyebiliriz. Yani bu dakika 72. dakikada değil, biraz daha 55'te 60 arasında değişikliklerin yapılması lazım ki diğer oyunculara da zaman kalsın. Siz mesela bir değişikliği 72. dakikada yaptınız, öbür değişiklik 84. dakikada kaldı. Aslında 5 değişiklik hakkınız var. Bunun birini 55-60 arasında kullanıp öbürünü dakika 70'te 70-75 arası kullanıp öbürünü de 80-85 arasında kullanabilirsiniz. Bence böylesi daha makul. O yüzden bu kadar geç değişiklik yapmanıza gerek yok. Biraz daha erken değişiklik yapan bir Van Bronckhorst'un olması gerekiyor. Değişikliklerde çok geç kaldığını söyleyebiliriz ama kazanması Beşiktaş adına önemli olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Van Bronckhorst'un da bu maçı alarak ne kadar mutlu olduğunu gördük. Çünkü bu maç kaybedilseydi Van Bronckhorst da zaten o da artık kafasında başka şeyler düşünüyor olacaktı. Stresli olacaktı Van Bronckhorst ama kazanarak Beşiktaş takımı ve kendisi de çok rahatladığını söyleyebiliriz. Yani dünkü mesela gece Van Bronckhorst eminim ki uyumamıştır. Sürekli bu maçı düşünmüştür. Eğer bu maçı kaybedersem iyice Beşiktaş takımı dağılacak. Ben de kendimi zor toparlayacağım diye gece uyumamıştır belki Van Bronckhorst. Ama bugünkü karşılaşmadan sonra, yendikten sonra rahat uyuyan bir Van Bronckhorst olur. Ama Van Bronckhorst'un artık bazı şeyleri göz önünden bulundurması gerekiyor. Biraz da artık analizlerini doğru yapması lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.